Evet arkadaşlar, bugün uzun uğraşlar sonrasında Baldwid'i çizdim. Dördüncü Baldwid. Şöyle. Nasıl olmuş yani benzetiyor musunuz bilmiyorum ama çizebildiğim kadarıyla böyle çizdim. Neyse. Şöyle sadece şu göz kısımları, evet, göz kısmını birazcık yapamadım. O kadar. Yani diğerleri normalde orada değildi. Ha, bir de ağız sanırsam. Bu da gerek. Evet, çizebildiğim kadar. Yani, yani bir sonraki videomda Baldwid'i çizdiğimi gösterebilirim. Neyse, hadi görüşürüz.